Sen başlayacak.
Tamamdır Ali abi. Bölüm iki. Birinci de se- seksen dedik. Bir daha. Tamam. Evet. Bölüm iki. Bu sefer yatırdığınız parayı almamız lazım. O koltuktan oynayabilirsin Ali abi. Ha, evet.
Bülent kardeşimizin yanına geldik. Çok güzel bir çekim olacağına inanıyorum.
Ben de aynı şekilde inanıyorum abi.
Evet. Riva herkese kazandırdığını da biliyorum.
Yani sana da kazandıracağız inşallah.
Ya fark etmez. Benim güzel kardeşim kazansın.
Olsun ama öyle değil. Tamam sen kazan abi, sen de kazan. Bu son çekim zaten, orayı bir yirmi bin yaparsa kalkarız abi.
İnanılmaz bir olay var burada. Hiç sıkıntı yok.
İyi.
Benim kardeşim yıllardır şeyini seyrediyorum, videosunu seyrediyorum. Ama mükemmel bir insan.
Savoy'dan sonra ilk defa geldin zaten buraya.
Savoy'da arkadaşımdı. Şimdi Riva'ya geldim.
Evet.
Riva'da
Ziyarete geldin, iyi oldu abi.
e, ne demek? Bak şimdi yedilileri nasıl e, tamamlıyoruz?
Yarın hava güzel olursa artık bir deniz falan yaparsınız. Gerçi Antalya'da da giriyorsunuzdur ama.
E, muhakkak tabii. Fark etmez. Oha.
Hep kirazları veriyor ama ya. Hiç yanına büyük bir şey koymadı.
E, merak etme sen neler koyacak bak.
Ben...
Daha neler neler bulacağız sen merak etme Bülent Bey. Kardeşim benim. Tez Savoy'dan kardeşim benim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Bülent Bey'le aşağı yukarı yirmi yıldır beraberiz. yirmi yıldır da çok iyi bir dostuz.
Gider geliriz. Eyvallah abi, sağ ol.
Zaten ge- ge- zaten geldiğini bilseydim ben aldırırdım seni de.
E, muhakkak tabii, tabii ki. Ama böyle icap etti. Biz başka bir yere gittik. Ama yine dostluğumuz işte devam etti.
E, aynen öyle. Bir, bir dahaki sefere zaten yani umarım benim misafirim olacaksınız abi.
E, muhakkak tabii.
Değerli misafirlerimiz, herkese iyi eğlenceler, bol şanslar dileriz. Lucky Ball çekilişimiz tüm hızla devam ediyor. Çekilişimize ödülümüzü belirleyen kutu çekmekle başlıyoruz. Ödülümüz beş yüz T L. beş yüz T L kutumuzla devam ediyoruz.
Ne kadar güzel bir insanın yanına gelmişim ya.
Arkadaşımız gözleri kapalı bir şekilde
Kazandığımı diyemem.
Seni, seni görmek bizi de çok mutlu etti abi.
Ne demek ya?
Ödülümüz beş yüz T L.
Bir de sonu güzel olsa şunun.
Ee, güzel olacağına ben eminim.
Zaten başka oy- oynatmam abi. Bu
Ee, hiç değişmez.
bununla, bun, bununla kazanacağız.
Ee, sen benim kardeşimsin.
Veya resepsiyondan alabilirsiniz. Herkese iyi eğlenceler, bol şanslar diliyorum.
Ee, keyif alıyorum seninle çek.
Bir, bir isteğin var mı? Bir şey göndereyim mi?
Hayır, teşekkür ederim.
Bir meyve yaptırayım, bir meyve versin.
Ee, senin güzelliğin bana yeter.
Eyvallah, bir meyve yaptırayım ben de. Güzel bir tane iki kişilik meyve yaptır bana. Tamam mı? Tek servis olacak, iki kişilik hemen. Güzel bir şey yapsınlar, tamam mı? Kayık tabağı falan yapsınlar.
Şu güzelliğe bak ya.
Güzellik de bir kazansaydık daha güzel olacaktı da.
Ya buraya gelen her, herkes kazandığına eminim ben. Biz kazandığımızdan veriyoruz.
Ha, kazandın mı sen Ali abi?
Aa, e, seksen milyon kazandım, on milyon vermişim.
Kazandığını veriyorsun.
Çok mu ya?
Hiçbir şey, doğru. İyi aldıysan öyle iyi.
Bülent'i çok seviyoruz.
Bak şimdi bir de final yapacağız.
Ya soluksuz yedi herhalde bu, yani bir şey yapacaktır herhalde yani.
E, fark etmez. Fark etmez.
Fark etsin abi ya. Fark etsin.
Bak daha neler olacak. Bülent Bey, daha neler kazanacağız.
Yet, ye- yeter Ali abi.
Fark etmez Bülent Bey.
Fark eder, fark eder. Fark eder Ali abi.
Çok fark eder.
Eder. Hadi şansın bol olsun. Ben discount'u alayım, onu yükleyeceğim.